Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Mart'ın yirmi beşi, Pazartesi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Allah'ın izniyle pazartesi sizin için <clears throat> niyet ettik. Bir su falına bakmayı çalışacağız Allah'ın izniyle. Hayırlı Ramazanlar olsun. Unutmayın takip etmeyi ve zil bildirilerimi açmayı ve önce videoyu attığın gibi elinize gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz için niyetleniyorum. Bu suyun enerjisi, kendim enerjimi birleştiriyorum. Sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk, havadan doğduk. Bakalım topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bakalım sizin için, herkes için, izleyen kişiler her zaman daim olsun ve en güzel enerjiler sizin olsun. Bakalım bugün de sizin için neler var görelim. <clears throat> Arkadaşlar, buradan iki kişi birlikte karşılıklı konuşuyor. Bu iki kişi bir kişinin hakkında çekişmeler yapıyor. Yani eleştirmeler ya da suçluluklar ya da diyor onun suçudur. Yani böyle bir devam ediyor gibi görünüyor. Artık hangisi ise böyle bir devam etmektedir. Biliyorsun. Bunun için biraz e, siz sanki görüyorsun, şüpheleniyorsun, sizden bahsediyor diyorsun. Biraz öfkene yeniliyorsun ama bu öfke sana daha güzel yerlere götürüyor. Hem inat oluyor size hem inat ediyorsun gibi. Bir sanki kırıp kırıp hayatından kişileri atıyorsun. Neden ben bunu yaptım, ne için yaptım, neler yaptım? Ama kendin yaptın, kendin buldun. Bu kadar sanki olayın peşine düşmese sizin için daha iyi olur doğrusu. Ve geçmişi hiçbir zaman düşünmesen sizin için daha iyi olur. Çünkü kendi kendine bu yüzden ne kadar geçmişini düşünsen, ben şunu yaptım, bunu yaptım, daha beter olursunuz. Ve bu kadar canın sıkılmış ki artık ne yapacaksınız bilmiyorsun gibi, bilemiyorsun. Hep diyorsun ki ben ne yaptım, ben ne ettim, keşke bunu yapmasaydım, bunu etmeseydim gibi sen bir yapıdasınız ve keşkelerden kalmışsınız. Umarım bu keşkelerden çıkarsınız. Beklendiğin zaman sanki geliyor. Ve biri sanki elini kolunu bağlamış bir şey yapamıyorsun gibi bir durumdasın. Sen böyle devam ettikçe hayatını ne iş kurumu ne bir hayatına birisini alıyorsun ne böyle, o yüzden ve kendini bunu yapmazsan sizin için çok iyi olur. Hayat da sizin hayatındır, yaşam senin yaşamındır. Onun için kendinle ilgili kesinlikle kesinlikle bunu yapmamalısınız. Yani doğrusu Bu kişi gerçekten e, sanki sen de bunu hak etmemiş gibi görünüyorsun. Bu neyse gerçek diyorsun ki keşke bu olmasaydı, şu olmasaydı. Hepimiz söylüyoruz gerçekten. Beklendiğin sanki bir zaman gelmiş gibi bir kişi sürekli dua ediyor, inançlıdır. Ve yolunuz var, bu yol çok uzundur. Ve bu yolda o kadar beklemişsin, bu kişi gelmemiş, diyorsun ki hadi gel, nerede kaldın? Ama gözün yolda kaldı gibi biliyorsun. Bir de bir de bir sanki bir kişi diyor ki ben ölmesen her zaman bir çıkarım değil. Seni çok sevdiğim için, yani senin canını sevdim, bunun kıymetini bilseniz iyi olur gibi ve daha iyi olur. Ve üç kişi sanki böyle bir e, biraz durumları iyi değil. Biliyorsunuz bu üç kişilik sanki bir e, ne diyeyim? Çünkü bu kişiler biraz durumu kritiktir. Bir sanki onların üstü çok eziyor. Ama bak eziyorsan Allah tarafından biraz daha kendine bir yani Rabbim yardım edecek gibi. Bir kişi rahatsızdır sanki. Bir başvuruya gidiyorsun, bir hasta başvuruya. Bu kişiye sorup soruşturuyorsun gibi ve sormanız Allah'ın izniyle güzel geçecek. Ve hastalığı da iyi olacak gördüğümüz kadar bekliyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle daha güzel olur. Ve biliyorsun gibi. Sanki bir şey bekliyorsun. Bu nedir? Beklendiğin zamanı gelmiştir. Bu beklendiğin zaman ha yakın bir zamandan bu haberi duyacaksın. Ve artık neyse duyuyorsun gibi görünüyor. Biliyorsun. Bir şey bekliyorsun diyorsun, olsun olmasın olacak. Allah'ın izniyle olacak. Rahatlayacaksınız. Ve artık beklen daha fazla bir kademe, daha bir yükseliş, daha bir ileri gitmeyi ve düşünüyorsun, ileri de gideceksiniz sanki. Daha mutlu olacaksınız. Bir de burada beklendin diyorsun ki ne oldu ne bitti gibi. Her zaman beklemişsiniz ama bekleyişin karşılığını bulmamışsın gibi bir durum var. Ve buradan diyorsun ki ben ne yapayım ne edeyim gibi, şanssızlık herkesin önüne gelebilir. Biliyorsun.
Bir e, bayandır, gece gündüz gözü yolda. Ama bekliyor, bekliyor, kimse yok. Bu sevdiğin kişi yok, aile yok. Ve diyorsun ki ya Rabbim ben ne yapacağım? Çaresizim, çaresizlik var. Sanki büyük bir şehirde yaşıyorsun. Bu büyük şehirden kurtuluşun olacak daha güzel. Ve buradan da biraz sanki sıkıntın olmuş, biraz öfken olmuş, biraz öfke patlaması yaşıyorsun. Biraz da sanki böyle duygusalsın, gözyaşınız durmuyor. Buradan da beklendiğin zaman gelmiştir. Acaba bu zaman ne zaman diyorsunuz? Yani bu zaman bir buçuk ay olabilir, bir buçuk gün olabilir, bir buçuk saat olabilir. Güzel haberler alabilirsin. Bu beklendiğin haber geliyor ve bu haber de sizi mutlu ediyor. Ve bir kişiyle anlaşamıyorsun ama erkek ama bayan ama bayandır. Evinizden görümceniz olabilir, kardeşiniz olabilir, bacınız olabilir, anneniz olabilir, hangisidir? Bir durumdasın. Bu anlaşmazsızlık yani o bir şey söylüyorsa birbirine zıt gidersen sonunu getiremezsiniz. Bunun için birbirinize böyle bir yavaş yavaş kırmadan, dökmeden böyle birbirinizi idare etmelisiniz. Bir ayak ayak üstüne atıyorsun sanki beş ay sonra bir erkekle bir tatile gidebilirsiniz. Bu tatil size çok iyi gelecek. Sizi daha birlikte, daha yakın, daha birlikleriniz güzel olur. Ve beklendiğin sanki daha ileri sana adımlar atabilir. Seni daha fazla mutlu edebilir. Ve buradan sanki bir gelişme olacak ikinizin arasında. Bir duygusallık, bir evlilik olabilir. Yani gittikçe biraz birbirine alışıyorsunuz ya. Onun için birbirinize yakınlığınız görünüyor. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar e, bir kişidir size bir söz vermiş. Sözünü yerine getirmemiş. Affedersiniz, yalan konuşmuş, doğru konuşmamış. Bir başına bir şey gelmiş, mecbur yalan sorun söylemek zorunda kalmış. Bazı zamanlarda hiç yalan söylememeliyiz. Bazı şeylerde mecbur ve aile mevzuları veya da bir ayrılma bir durum olsun mecburca yalan konuşmamız gerekiyor. Çünkü yalan konuşmazsan e, olmaz. O yuva ya yo yıkılacak, ya sorun olacak, ya başlarına bir şey gelecek. Onun için mecbur bir küçük yalanlar günahsa değilse mecbur biz sürüyoruz. Bu küçük yılanları, yalanları biz boynumuz büküktür. Mecbur kullanıyoruz.
Ve bir erkeğe bir bayan dokunuyor, sanki böyle yılan dokunuyor gibi oluyor. Ve sanki hakkında bir dedikodu yapmış. Kadının hiçbir haberi yoktur. İftira kullanmışlar, iftira etmişler arkadaşlar. Onun için bu olmuş. Birisine sıkı sıkı arkadan sarılıyorsun. Aileniz, yuvanız ve dört dörtlük olacağını görünüyor. Ve beklenen diyorsun zaman gelsin, zaman gelsin. Zaman geldi ve gelecek. Birbirinize yasak bir aşk, birbirine sarılmışlar iki kişi. Biraz dikkat etseniz iyi olur. İstemiyorsanız de ben istemiyorum, o da desin istemiyorum, oldu bitti. Ama böyle tehlikeli şeyler zor geliyor. Ama çok da galiba tatlı geliyor demek ki. Biri senin kokunu özlemiş, nefesini özlemiş, senin e, böyle rengini özlemiş, senin görmek istiyor, seni doymak istiyor ve çok böyle değişik bir yani bir kişiliği var. Bu kişide bir e, saçları turuncuya benziyor gibi, boyalı ama turuncu, genç yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarından biri olabilir. Bir bayan uzun boylu, zayıf, sanki kırmızı elbise üstünden yerleri siliyor. Mecbur silmek zorunda kalıyor evlatları için. Biraz affedersiniz esmere kaçan, omuzu geniş ve bir de şirindir, tatlıdır ama saçları sanki dökülmüş. Bu kişi saçları kel olabilir. Ve bir de kızımız da zayıf ve cılızdır. Kısa boyludur da bir evleniyor. Hayırlısıyla gönüldür. Ve bu erkeğin isminden E ile e, J, I, R harfi olan Yade Su isminden. Bu yabancı olabilir. Bu ayrı heyle neyse. Birlikte sanki bir yolculuk yapacaksınız. Ama yapacak kişiyle birlikte melek gibi bir insandır. Arkadaşlar biri size bir teklif edecek. Size hem bir gül verecek hem teklif ediyor. Bu teklifler bir evlilik teklifi olabilir. Çünkü size bir güzel bir teklif veriyor. Ve bir elinden de yüzük var size verecek. Arkadaşlar kendime güvenerek hislerime göre konuşuyorum. Buradan üç çocuk annesi sanki böyle eli dolu, kolu dolu, eteğini çekmiş, sanki hamile, telaşlı, böyle ne yapacak bilmiyor. Zor sanki böyle çadırda yaşıyor, çardakta yaşıyor, böyle çabalıp çabalıp duruyor, çalışıp çırpınıyor gibi ve bayağı telaşlı, çok da güzeldir. Ve dünyada haberi yoktur ama bir türlü hiçbir şansı olmamış. Biraz bir bayanda yüzü yuvarlak, esmere kaçan, biraz telaşlı, biraz korku, biraz da paniği var. Biraz korkmuş gibi görünüyor.
Bir gemiyle karşı karşıya bir gezi yapabilirsiniz. Bir yere gidebilirsiniz, gideceksiniz. Ve buradan da sanki çok güzel giyinmişsin. Damat ve gelin nişan yüzüğü takıyor. Ve gelinle damat yan yana, bir de aile de orada herkes alkışlıyor. Birbirinize sıkı sıkı sarılmışsınız bir karyola üstünden, yani gelin ve damattır. Ama bu gelinle damadın böyle sanki kör bir yılan var. Böyle kalın hem de kör. Kör yılanlar çok tehlikeli. E, başı ağzının üstünden olsun diyelim çünkü. Bir beyaz giyinmiş bir gelin var. Çok tatlı, çok şirin, çok da böyle etli botlu boyludur da. E, oturmuş sanki damat gelmemiş, yakılmış gibi gelecek. Canım sabır et, daha erkendir. Gelecek, saçını başını yapmış hazır. Sanki kuaförden bekliyor. Bu kuaförden gelecek. Arkandan size sarılmış, seni koruyacak biridir. Ve sen biraz güvensizlik ona karşı yaşıyorsun. Biraz daha güvensen iyi olur. Biri sana bir gül verecek, sana gele geliyor, adım atıyor. Sen diyorsun reddediyorsun, geri çekiliyorsun. İstemiyorsun, kızgınsın, çok ona kızmışsın. Çünkü canını yakmış, seni üzmüş, seni kırmış diyorsun, hayatıma girmesin, istemiyorum, yeterdir. Ama girecek arkadaşlar. Buradan yeri süpürüyorsun, terlemişsin, üzgünsün, eteğini toplamışsın. Diyorsun ki ben ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum. Ama <clears throat> işte demek ki elinden geleni değil. Eline bir şey almışsın, hayır dağıtıyorsun. Böyle bir türbenin başında sanki insanlar gelmiş mezarlık gibi bir büyük çamlar var. Oradan bir şey dağıtıyorsun. Bu dileğiniz kabul olmuş bil. Ve Allah'ın izniyle mavi elbise giyen bir kızdır. Başına da bir şey örtmüş gibi görünüyor. Bir de çok tatlı yanakları pes pembe, yüzü güzel tıraşlı bir erkek smoking giymiş ve gelin ve damat. Gelin de gözleri biraz renkli, göz, burnu fındık gibi, orta boylu, damattan daha kısa bir evleniyorlar. Evlilik düğün var. Bu düğün sanki böyle bir yakın bir zamandan Allah'ın izniyle bu düğün olacak. Bir erkek çok sinirlenmiş ve biri sanki bir erkektir. E, sinirlenmiş de bu kız bunu ikna etmeye çalışıyor. Ama bu erkek arkandan sanki vuruyor. Yani sanki ona ihanet ediyor. Bu erkeğin bir boynuna sarılmışsın da bir üçüncü kişi aranızda var. O üçüncü kişi diskalife olmadan mutlu olamazsın. Umarım Diskalife olur. Buradan da bir çocuk bekliyorsun, çocuk dua ediyorsun, çocuk haberi size bir erkek çocuğun haberi gelecek, seninle bir erkek. Sanki elini tutmuşsun bu erkeğin, hastasın. Adet olmuşsun, adet dönemlerindir. Çok korkuyorsun, çok dua ediyorsun, eşinin elini tutuyorsun. Sanki bebek bekliyorsun. Mahkeme var, bu mahkeme sonucu gelecek. Biraz sabır ederseniz o da olur. Ama sabır etmeniz gerekiyor. Biri sizi çok zorluyor, tehdit ediyor, zorluk yapıyor, zorluk oluyor. <clears throat> Ama hangisi ise bir zorluk var. Bu zorluktan geçeceksiniz Allah'ın izniyle. Buradan birisini bekliyorsun, gözün yoldadır. Buradan da sanki biri kendini saklıyor, gizli gizli sizi takip etmektedir. Bir kişi var. Bir de biri sanki boynunu tutmuş, sizin boynunu tutmuş, böyle sizi vurmak istiyor. Yani arkadan vurmak. Yani bir insanın düşmanı oluyor ya, haberdar olmadan sanki arkandan vuruyor gibi ama sen çok kendine emin görüyorsun. Bu kişi bir bayandır, bayandır. Yani bayanı tutmuşsun, arkasından vuruyorsun. Erkeklerdir. Bayandır, kadının boynunu böyle bükmüş ayağının altına. Artık hakaret ediyorsun, küfür ediyorsun ya da kötü konuşuyorsun ya da onu ne bileyim böyle boynunu tutmuş resmen eğmiş ve böyle saçı elindedir. Onun için gerçekten bayanlar nazik ve günahtır. Hassastır da hiçbir şey konuşamaz. Onlar sanki ağzı var dili yok. Diyeceksin ki bu kadınlar ne oldu ki? Kusura bakmayın erkekler. Gerçekten annemiz de kadındır, kızımız da kadındır, bacımız da kadındır. Hepimiz kadınız. Yani kadınlara merhamet etseniz iyi olur. Nedense bizim aklımız o kadar etmiyor. Belki sizinki daha çok olabilir de kadınların aklı çoktur. Ama ne yazık ki çabuk biz kanıyoruz, inanıyoruz. Her inanmasaydı bunlar başımıza hiçbir şey gelmezdi. Demek ki çok inandığımız için olaylar başımıza geliyor. Bu da sağlık olsun. Yani herkes biçtiğini yani daha fazlasını görecek. E, ne ekiyorsun biçtiğini daha fazlasını görecek. E, ne yaptıkların karşılığını bulur. İlahi adalet var. Onun için hiç üzülmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım izlersin, paylaşırsın ve beni yalnız bırakmazsınız. Her iki sayfada dedim ki su falı bakayım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı gününüz olsun canım.